Şöyle bir kapsamımız var. Rehberliğin ilkeleri var. Gönüllülük gibi, gizlilik gibi, işbirliği gibi, süreklilik gibi, özerklik gibi bir tane soru getirebiliyor. Dolayısıyla rehberliğin ilkeleri önemli bir konu alanı olabilir. Yine her yıl öğretim kademelerine göre, yani okul öncesinde rehberlik ne iş yapar, neye önem verir? İlkokulda ne iş yapar, neye önem verir? Ortaokulda ve lisede ne iş yapar, neye önem verir? Burada genellikle soruları ilköğretimden ve orta öğretimden alıyoruz gibi görünüyor. Rehberliğin işlevleri var. Önleyici işlevi diye bir işlev var. Gelişimsel işlevi diye bir işlev var. Hatırlayanlar varsa bir biçimde. Mesela tamamlayıcı işlevi var, ayarlayıcı işlevi var. Şöyle ben geriye dönüp bakıyorum mesela e, çoğunlukla e, şey e, sormuşlar. Önleyici işlevi çok sormuşlar. Geliştirici işlevi soran sorular var. Tamamlayıcı işlevi soran sorular var. Ayarlayıcı işlevi sorulan, soran sorular var. Rehberliğin işleviyle ilgili bir soru alabiliyoruz. Eğitsel rehberlik, kişisel sosyal rehberlik ve mesleki rehberlik. Ne bu? Problem alanlarına göre rehberlik. Buradan da e, birer tane soru alıyoruz. Dolayısıyla eğitsel rehberlik, kişisel sosyal rehberlik ve mesleki rehberlik. Hatta mesleki rehberlikte gelen soruların sayısı iki olabiliyor. Bunlardan bir tanesi rehberlikte, e, mesleki rehberlikte meslek seçimini etkileyen faktörler oluyor. Bir tanesi de e, meslek seçimiyle ilgili kuramlar oluyor. Şöyle ben bir geri dönüp bakıyorum. E, Person özellik faktör kuramı, Hollanda'nın tipoloji kuramı ve gelişimsel rehberlik kuramları. O da Ginsberg ve Sapper olmak üzere. Soruları daha çok oraya yoğunlaştırmışlar. Ama genellikle bir tane meslek seçimini etkileyen faktörler nedir? Bir tane de mesleki rehberlik kuramlarından soru sorabiliyorlar. Birey tanıma teknikleri bir ya da iki soru mutlaka getiriyor. Rehberlikle ilgili görevler mutlaka bir soru alacağız. Mesela e, rehberlikte işbirliği esastır. Evet, okul yöneticisinin, öğretmenlerin, okul psikolojik danışmanının, sınıf rehber öğretmenlerinin görevleri var. Hatta okulda bir tane komisyon var bu işi yürütürken. Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu. Bazen onun görevleriyle ilgili sorular da alınabiliyor. O yüzden bu bir tane soru kesinlikle getirecektir. Ee, acaba rehberlik ve psikolojik danışma sürecinde okuldaki yöneticiler hangi görevleri, sınıf rehber öğretmenleri hangi görevleri, psikolojik danışmanlar hangi görevleri üstleniyor? Hatta okuldaki o yürütme komisyonu hangi görevleri üstleniyor? Mutlaka soru alıyoruz. Gelişimsel rehberlik mutlaka bir soru getiriyor. Bazen bunu rehberlikte program hazırlama ile ilgili soruyorlar ve şöyle bakıyorlar meseleye. Diyorlar ki e, bu, bu öğretmenimiz yarın öbür gün göreve başladığı zaman rehberlikle ilgili de görevler üstlenecek. Acaba rehberlikle ilgili kimin hangi görevleri üstlendiğini biliyor mu? Bu öğretmenimiz yarın bir sınıf öğretmeni olarak görevlendirilirse belki bir sınıf rehberlik planı yapacak. Acaba sınıf rehberlik planı neye göre yapılıyor, nasıl yapılıyor biliyor mu? iki bin altı yılından beri Türkiye gelişimsel rehberlik anlayışını kullanıyor. Bu gelişimsel rehberlik anlayışının geleneksel anlayıştan bir farkı var mı yok mu? Onları sorgulayan sorular var açıkçası baktığımızda.
Dolayısıyla böyle bir e, sürecin içerisinden gelerek sorular soruluyor. Bir tane de özel eğitim sorusu sorulacak. Ama bu özel eğitimde bütün özür türlerini, işte zihin engeli, dikkat eksikliği, otizm, ne bileyim işte görme engeli, işitme engeli vesaire engel türlerini bilmek zorunda mıyım? Hayır. Şöyle bakmak zorundasın. Acaba özel eğitim neyi amaçlar? Acaba özel eğitim hangi ilkelerle yapılır? Acaba bu kaynaştırma dediğimiz uygulama nasıl bir özelliğe sahiptir? B E P dediğimiz o bireyselleştirilmiş eğitim planı ya da program dediğimiz şey nasıl bir şeydir? Genellikle sorularının ağırlıklı dağılımını bu şekilde kapsama dağıtıyorlar.